Sevgili öğrencilerimiz, Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 11. soruda Allah insanları güçlerinin yettiği ve seçim yapabildiği konularda sorumlu tutmuştur. Bir kimse iradesi dışında bulunan bir konuda sorumlu tutulmaz ifadesini görmekteyiz. Bu ifadeden davranışlarımızın seçime dayalı ve zorunlu davranışlar olarak ikiye ayrıldığını anlamaktayız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanın sorumlu tutulacağı konulardan değildir sorusuyla karşı karşıyayız. A seçeneğine baktığımız zaman büyüklerine karşı nasıl davrandığımız, Bolu seçeneğinde Allah'a inanıp inanmadığımız, Ceyhan seçeneğinde ise hangi mesleğe yöneldiğimiz bizim seçebildiğimiz irademize dayalı şıklar olduğunu görmekteyiz. Denizli şıkkında ise hangi aileden dünyaya geleceğimiz bizim irademize bırakılmayan, gücümüzün yetmediği, özgürlüğümüz dışında bir davranıştır. Doğru cevap Denizli şıkkı.